Bağımlı olan bireylere, bağımlılık riski taşıyanlara ve ailelerine hizmet veriyoruz. Hemen sizlere verdiğim formun arkasında da yazdığı gibi yüz on beş danışma hattı bize ulaşabileceğiniz bir çağrı merkezimiz.
Cumhurbaşkanımızın desteğiyle Türkiye genelinde bağımsızlık seferberliği ilan edildi. Biz de bu köyün sigara bıraktığını duyduğumuzda hem tebrik etmek hem de Yeşilay faaliyetlerinden bahsetmek için köyümüzü ziyaret ettik. Yozgat'ımızda böyle bir köyün olması bizi hem gururlandırdı, onlarla ne kadar gurur duysak azdır. Bu yaşta e, gencisi, yaşlısı hepsi bir anda e, sigaraya karşı, zararlı maddelere karşı beraber hareket etmeleri bizleri çok mutlu etti. İnşallah bu köyümüz Türkiye genelinde herkese örnek olur.
Benim kocam çok cuvar içerdi. Anasından doğdu var içerdi. Hastalandı, kanser oldu. Akciğer kanseri vefat etti. Cuvara da bitti, adam da öldü.
Bu köyü ziyaret etme sebeplerimizden bir tanesi de köyün sigarayı bırakması ve uzun yıllardır e, tekrar başlamaması. Hem tüm Türkiye'ye örnek olan hem de Yozgat ilimize örnek olan bu köyümüzü tebrik ediyoruz. Bu köyümüzü ziyaret ettik. Köyümüzdeki vatandaşlara hem YEDAM'dan bahsettik hem de yeniden başlamamak adına kısaca bilgilendirmelerde bulunduk.
Benim iki tane oğlum var. İkisi de eve ağzına koymaz sigarayı. Bizim evde olmaz sigara.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesinde bu sigarayı biz bıraktık. Bu sigarayı dışarıdan, Avrupa'dan gelenleri, Ankara'dan gelenleri de biz örnek oluyoruz. Sigara içmemesine uyarıyoruz. yüz elli iki yüz, yüz elli iki yüz nüfusumuz var. Hiç sigara içmiyorlar. Bu köyümüzde sokaklarında sigara izmariti yok. Gelenler de bizim köyümüze örnek oluyorlar. Vatandaşlara örnek oluyor. Biz de yani vatandaşı uyarıyoruz. Sigara içilmiyor bu köyde.
Ne öreyim, içmesinler. İçmiyorlar. Sigara zararlı, içmiyorlar Allah'a şükür. Kurban olurum onlara hadi.
Nasıl ki köyümüz bağımlılıkla mücadele ettiyse, bağımlılıklarından kurtulduysa bunu herkes başarabilir. İnşallah köyümüz herkese güzel bir örnek olur. Ee, ben buradan başta Yeşilay olmak üzere bağımlılıkla mücadele eden bütün kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Burada caminin avlusunda toplanıyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz, çay içiyoruz. Ee, ama tabii ki sigara kullanmıyoruz ve herkes birbirini teşvik ediyor. Sigarayı birlikte bıraktık inşallah. Bundan sonra da başlamamaya gayret göstereceğiz.
Daha eşim hiç sigara içmedi daha. Ağzına görmedim ben daha. otuz beş sene oldu daha fazla. seksen yediden bu yana ben eşim hiç sigara içmiyor. Çocuklarım da içmiyor.
otuz sene ben Ankara'da yaşıyorum. yirmi sene ciğer içtim. Ondan sonra köyümüzün bu cigara şeyini bıraktı, biz de bıraktık. Şimdi toplumda pek cigara içen yok. Köyümüz cigara içmiyor.
Bir de alkış vurun bakayım.
Ben sigarayı yirmi sene içtim. Sağlığıma zararlı olunca ben bıraktım. Ama şimdi çoluğuma çocuğuma da diyorum, sakın yavrum içmeyin. Onlar da çok şükür Allah'a hepsi de bıraktı, içmiyor. Dört tane çocuğum vardı. Dördü de içmiyorlar sigarayı. Köyümüzde de sigara içilmiyor. Köyümüz Haydarbeyli köyü. İki üç kişi vardı arkadaş. Onlar da bıraktı. Onlar şimdi Ankara'dan çocuklarımız geliyor. Misafirlerimiz geliyor köyümüze. Baktık sigara var arkadaş, köyümüzde sigara yasak diyor. Sağ olsun onlar da bizi kırmıyor, geri bırakıyor. İçmiyorlar.